Bir şey dilemeden önce bizim Karabela ile görülecek bir hesabımız var. Karabela! Yine buradasın ha? Benim baş düşmanım da gelmiş. Vay vay vay. Cinnet. Bir zamanlar en iyi dostum olan Cinnet. Aramıza buzlar girdi demek ha? Seni koydukları hapishaneden çıkmışsın Cinnet. Ama geri sokmasını bilirim. Dede, sokarsan biz de geri çıkartmasını biliriz. Cinnet'i daha önceden çıkarttık. Sen sus torun, sen sus. Seninle hesabımızı sonra göreceğiz. Cinnet, burada ne işin var? Bana güç yetiremeyeceğini... Hayır, hayır!
Aşçı, dilek hakkın ne? Çabuk söyle.
Oraya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Gazi abi, ne yapacağım? Ne dinleyeceğim lan? Ne dinleyeceğim? Onun dediğini yapmazsam ayva yedim. Mecbur yapacağım. Tamam dedi. Oraya benim adım Buz Kralı Cinnet. Ben kimseye benzemem. Tam gücümde. Durdurulmazım. Sense cehennemden yeni çıkmışsın. Seni düştüğün yere gömeceğim ciddi. Sen benden daha güçlü değilsin. Kay aşağı kay. Beni aşağıda bekle. Seni düştüğün yere gömeceğim Cinnet. Hayır, hayır! Yine olmaz, yine olmaz!